Arkadaşlar siz de bu kafanızdaki kasktan kurtulmak istiyorsanız o zaman doğru videodasınız. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve kafanızdaki kasktan kurtulun.
Vay canına!
Arkadaşlar dediğimiz gibi kask nasıl kafadan gider? Hemen onu anlatayım. Çok basit aslında, çok basit. Arkadaşlar bu arada çok emek veriyorum videolara. Alttan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi burada envanter var. Envantere gelin. Envanterde bakın solda mı sağda mı kalıyor bilmiyorum. Şurada adamın yanında e, ayarlar işareti var. Mesela karakter işareti var gördüğünüz gibi. Burada ayarlar işaretine basıyoruz. Burada arkadaşlar en aşağı iniyoruz. En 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 aşağı. En aşağıda arkadaşlar bakın burada maçlarda başlıkları gizle var. Arkadaşlar bir dakika. Hemen oradan maçlarda başlıkları gizleye aça basın. O size bakın şu şekilde kapalıdır, siz bunu açın. Bir dakika. Açın. Ve arkadaşlar artık maçlarda kafanızdaki bu maske gitmeyecek. Yani görüntü bozulmayacak arkadaşlar. Ama kesinlikle kesinlikle yani kaskı alacaksınız. Kaskı alacaksınız ama yani gözükmeyecek kafanızda. Yani bir zahmet kaç seviye aldığınızda siz bilin yani. Evet arkadaşlar, R P çekilişimize hatırlatma verelim. Arkadaşlar şu şekilde R P çekilişimiz vardı. Bu, bu sezon ben de açmaya karar verdim yani. Ben de açacağım ve üstüne dağıtacağım da. Şu şekilde görüyorsunuz. Onun yanında emoji de verecek. Şu şekilde emoji. Yani emojisi güzel. Uçak kaplaması da güzel. Onun dışında bir sürü hediye verecek. Şu şekilde kaplamalar. Şu şekilde başlık da verecek. Kızıl Gündem başlığı, Apache başlığı. Hababababa. R P görev kartı. Şu şekilde soygun seti verecek. Büyük soygun seti. Onun dışında tank kaplaması da verecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, merak etmeyin, açılışımızı da açacağız. Ne diyor? Kolay görev şansını yarı fiyatını satın al. Yok. Sağ olasın. Bu ne ya? Bugu bugi verecek. La kaça veriyorsunuz? dokuz yüz altmış üç. Biraz pahalıya mal olur bize. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.